Evet, üçüncü bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, buradan başlayalım. Dayı hayırlı işler.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor? Rahatın yerinde ha.
Ufak ufak gidiyor. Keyif yerine.
İyi iyi, güzel.
Oruçluyuz ya, kıpırdamıyoruz. Kuşlardan hareket yapıyoruz.
Allah Allah rahatlık versin abi.
Sağ ol.
Abi güzel bir takım baska var. Ne kadar oluyor bunlar? Baskalar.
iki yüz lira takımı.
Takım iki yüz. Fiyat da uygunmuş arkadaşlar. Güzel yani. Evet, güzel tipler var. Çapar var bir tane. Sabun ne kadardı? Mardin.
yetmiş lira.
yetmiş lira.
Dişi, kızgın dişi.
Oyun var mı bunlarda?
Vallahi ben baskacıyım, onu yakaladım.
Ha, yakalama mı? Hmm. Bunlar hep yakalama mı oluyor yoksa?
Hayır, şu bir çift hariç ötekiler yakalama.
He. İyi yakalamışsın değil mi?
Ee, öyle Ramazan'ın başından beri uğraşıyoruz.
Değil mi?
Vakit geçiriyoruz ya, yukarıdayız ya.
Hayırlı işler dayı.
Sağ ol, sana da kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Kundilli kuş lazım mı? Edirne Kapı'dayım, İstanbul'da.
Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim.
Bitiriyoruz tane yirmi lira.
Selamünaleyküm. Evet, tane yirmi lira diye bağırıyor. Bakalım. Gençler ne yaptınız?
Tane yirmi bitiriyoruz.
Sattınız mı? İyi iyi. Yem mi aldınız?
Bitiriyoruz tane yirmi.
Yem aldık da bunlar kalmadı.
İyi iyi.
Tane yirmi.
Tane yirmi.
Evet arkadaşlar.
Bitiriyoruz tane yirmi lira.
Yok, taklacı değil. Bazıları taklacı.
Bazıları. Evet. Tane yirmi çifti kırk. Tane yirmi çifti kırk. Buyurun. yirmi lira, yirmi lira.
Evet arkadaşlar. Kardeşimiz bağırıyor.
Bura yirmi, orada otuz abi.
Orada mı senin?
Yok benim değil de abi otuzda satıyor.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Tane yirmi çifti kırk. Tane yirmi çifti kırk. Tane yirmi lira bitiriyoruz abi. O erkek. Tane yirmi seç beğen yirmi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Döneklere bakın şöyle. Dayı dönekler ne kadar oldu?
Ee, Takım alırsan iki yüz, tek dişi alırsan yüz elli oluyor.
Takım iki yüz lira.
Ama hepsi dönüşlü
Garanti kuşlara. Arkadaşlar.
Şampiyonların
Garanti kuşlarmış. Kuşlar güzel. Şöyle bakın.
Böylesini bulamadım.
Evet arkadaşlar. Abimiz garanti veriyor kuşlara. Şöyle bakın.
Erkek çok bir dünya.
Evet.
Arap bizim değil.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Mehmet abi. Mehmet Yege geçeyim.
Evet geç abi geç.
Geç.
Evet arkadaşlar. Dayı selamünaleyküm. Nasılsın? Baskalar ne kadar mirolar? Senin değil mi? Evet arkadaşlar. Kuşlar güzel. Bir tane şöyle İstanbullu var. Evet arkadaşlar.
otuz lira.
Şöyle devam edelim.
وفلاتو تاجو فلاتو ذكروا بالقفص.
Ömer abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Hünkârı ne kadar oluyor Ömer abi? İki buçuk. Ee, orijinal bunlara. Ya. YouTube için video çekiyoruz abi.
Hünkârın takımına kadar dedin abi?
Evet arkadaşlar şöyle bakın.
Düşürürsen bir şey yaparız.
Gaga sıfır.
Öz takım. Orijinal. Bu erkek, bu dişisi sarı olan.
Bir takım daha siyah vardı böyle sarı.
Güzel kuşlar abi.
Bu dişisi, o da erkek. Daha yeni yumurtladı. on gün oldu.
Evet şöyle çekime devam edelim arkadaşlar. Bizi aşar ya.
Abi ne yaptın ben? Ne yaptın, buldun mu kafana göre bir şey? Buldun mu kafana göre bir şey? Vallahi.
Soner hayırlı işler.
Gel bir takım göstereyim sana kuş be, gel. Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor? Evet arkadaşlar.
Şöyle geçelim arkadaşlar.
Ya zaten onların iki tane şey yüz lira verdiler ben.
Alana kadar abi. Yemin ederim.
O eşi de var onun.
Yok tek ne kadar?
iki yüz lira.
Tek. Gelmez.
Kaç arasın?
Nasılsın dayı? Beyazlar ne kadar oluyor?
Beyazlar tane yüz diyoruz.
Tane yüz.
Oyunlu ha.
Oyun kuşları.
Oyun kuşları.
Ee, mirolar?
Mirolar da öyle diyor. Sakın iki yüz diyoruz. Biz de ucuz da değil. Mirolara çok para istiyorlar ama biz hesaplı yapıyoruz.
Bunlar güzelmiş dayı. Şunu bir elde göster bize ya. Sana zahmet.
Ne demek ya?
Şu kınayı.
Aldım bir tane yüz liraya.
Şey, Miroları mı?
Yok o değil abi. He miro bakalım yani.
Oğlandan aldım bir tane yüz liraya.
Güzel kuşlar var. Mirolar çok güzel ya.
Evet abi mirolar.
altı yüz yedi yüz bin lira istenilen kuşlar burada. Paslı, yağlı kuşlar.
Evet evet. Şöyle bakın abi.
Kuşlar yağlı abi.
Takım iki yüz lira arkadaşlar. Bedava ya.
Evet.
Vallahi bedava yani.
Dumping yaptık, ucuzlattık.
Vallahi bedava yani.
Bugün ucuz vereceğim.
Kuveyt'ten ne kadar oluyor dayı? Şöyle.
Şunu diyorsun, tek kaldı bu ya.
He.
Ha, bunun eşi orada. Bunlar da aynı olur. Bak beş yüz istiyoruz, iki yüz olur bunlar da.
Bunlar da takım iki yüz lira.
Millet bilsin, dumping yaptık abi.
Bakın arkadaşlar. Kınalara bakın ya, kafa renklerine.
Kınalara bak abi, kınalara.
Evet.
Kralı gel, mirolara bak, mirolara, miro arıyorsun. Gel, gel.
Evet evet.
Sana miro vereyim, sen bizimsin. Hay canım be.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Tamam be.
Evet bak.
Dişi, erkeğe.
Aynen.
Fiyatları da güzel arkadaşlar. Şöyle bak.
Evet abi. İki
Ne yapıyorsun?
Tane yüz lira.
İyisin. <laughs> Sağ olasın.
İyi dayı, sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Evet abi.
Evet. Dayımız gelmiş.
Evet abi.
Kuş almaya gelmiş.
Evet, bunlara beş yüz diyorduk. Takım iki yüz lira yaptık abime.
Takım iki yüz lira arkadaşlar. Ne aldın dayı?
Bak o biliyor. Beyazından biri aldım oradan.
He, beyaz da miro mu aldın?
Ha.
He. Hayırlı olsun dayı.
Sağ olasın Allah razı olsun.
Uçuracak mı?
Uçurmuyorum ya ben yerde besliyorum.
Yerde besliyorum. İyi iyi.
Ha, oldu kardeşim. Hadi hayırlı çekimler.
Allah hayırlı işler versin. Sağ ol dayı. Görüşürüz.
Ben izliyorum seni.
Hadi sağ ol abi. Allah razı olsun.
Abi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Abi hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Mirolar güzel baba.
Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim yavaş yavaş.
Aa.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aa, o tehlike o ya.
Dayı nasılsın?
Sağ olasın, hoş geldin.
Senin mi bunlar?
Benim, şimdilik benim. Ama parayı verirsen senin olur.
Abi bu güzelleri nereden buldun ya?
Uçuyordu, yakaladık. Bunlar şeyden, cikletten çıktı.
Vallahi patlatmış yani. Normalde dayı da böyle kuşlar. İşte bu Japonları Japonya'ya mı gittin? Nereden getirdin?
Aa Mehmet, perde arkasında neler var bende bir bilsen.
Neler var?
Kaç para bunlar be?
Daha daha gösterime girmedi ha?
Tane dört yüz. Biz evden de hizmet veriyoruz.
Ee, ne kadar oluyor dayı Japonlar?
Yeter ki iste. Bunları bir yedi yüz diyoruz takımı.
bin yedi yüz.
bir yedi yüz.
Ee, arkadaşlar Japonlarda fiyatlar iyi yani.
bin yedi yüz lira.
Mirolar?
Onlar tane dört yüz.
Tane dört yüz.
Can.
Evet arkadaşlar.
Mercan, Mercan iki yüz elli lira vereyim bırak.
Dayı kanat postalar ne kadar?
Güle güle besle. Kanat tane e, takım yüz lira yapıyor.
Takım yüz lira.
Tane elli.
Tane elli lira. Evet arkadaşlar.
Tip var orada altmış lira.
Evet. Kuşlar güzel. Evet arkadaşlar şöyle çekelim. Şunları da çekelim. Takım takım beş yüz lira. Şöyle bakın. Kuşlar harika. Cihat abinin kuşları. Bakın arkadaşlar. Evet. Havada sıcak arkadaşlar. Terlemeye başladık. Oruçluyuz. Durum böyle arkadaşlar.
Şunlar ne kadar abi?
Onlar takım beş yüz lira kardeş. Evet.
Duydum yemlik kadar.
Evet arkadaşlar. Burada da baskalar var. Son kuşlar. Çıkışa gideceğiz. Evet. Bunun da sahibi başında değil. Evet arkadaşlar. Millet kuşlarını almış gidiyor.
Cemil abi bak bak. Öyle ayak yamuldu böyle bir çift tane de tuttum. Şimdi götüreceğim, aldım, al. Amına koyayım. Benim iki gözümde kuşun artık değeri yok. Ben şunu alacağım sazlı. Senin lafını aldım. Bunların ikisi var ya. Bak bak bak. Bununla seninkiler böyle Rafet diye duracak. İstemiyor. Gel evdekilerin hepsini sana vereyim parasız. Sağ ol. Ya, Rafet. Ayıp ediyorum.
Selamünaleyküm. Bülent abi nasılsın?
İyi Allah aşkına. Sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi, Ben satmıyorum, Adnan abi satıyor.
Satıyor mu, alıyor mu?
Ne istiyorsun abi? yüz elli lira. Dişi.
Karabaş yüz elli lira. Emre abi gitti mi yoksa?
Gitti gitti.
Adı abi nasılsın?
Allah aşkına. Sana Devam devam devam.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Kaldığı yerde devam.
Baskalar ne kadar?
Veriyoruz takım yüz lira. Yaptık işe baktın mı?
Takım yüz elli lira arkadaşlar.
Ya alacaksın mı almayacaksın? E, satsın ona göre satsın.
Evet arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada önümüzde Kadir Gecesi var. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.